Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Türkçe yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı ve yüz seksen yedinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz buluşlar. Tarihteki en önemli buluşlar nelerdir? Tarihte birçok önemli buluşların olduğunu ifade etmemiz gerekir. Tarihteki en önemli buluşlar, buluşlara önem verecek olursak eğer tekerleğin icadı, ateşin bulunması, atın evcilleştirilmesi ve madenlerin işlenmesi gibi birçok önemli buluş örnek olarak verilebilir. Tarihte önemli olan buluşlar, uçak, araba gibi ulaşım araçları insanların kolay bir şekilde bir yerden bir yere gitmesi açısından önemli buluşlar arasında yer almaktadır. Ayrıca tarihte yer alan önemli buluşlardan bir tanesi olan tekerlekle beraber insanlar yüklerini kolay bir şekilde taşıyabiliyor ve ulaşım araçları ile beraber rahatlıkla konforlu bir şekilde seyahat etme özgürlüğünü elde etmiş oldular. Bir diğer önemli buluş ise buzdolabı, çamaşır makinesi gibi insanların hayatını kolaylaştıran ve insanların hayatını konforlu bir hale çeviren buluşlar, fırın, süpürge, elektrikli süpürge, makine gibi teknolojik buluşlar da eşlik etmektedir. Sonuç olarak tarih içerisinde yer alan bütün buluşlar insanların hayatını kolaylaştırmak ile beraber konforlu bir şekilde yaşaması için önemli bir rol oynamaktadır. Ancak bu teknolojik icatların başında elektrik en büyük önemi taşımaktadır. Teknolojinin yararları nelerdir? Teknoloji biz insanların hayatında birçok fayda ve güzellik kattığını ifade etmemiz doğru olur. Teknolojinin gelişmesiyle beraber ulaşım alanında insanlar istedikleri yere kısa sürede ulaşabiliyor ve rahat bir konfor ile ulaşımlarını sağlayarak istedikleri yerlere gidebiliyorlar. Teknolojinin gelişmesiyle beraber sağlık alanında var olan gelişmeler ile birlikte hastalıklar kısa sürede bulunabiliyor ve birçok hastalık kolay bir şekilde çözümlenecek, insanın sağlıklı rahat bir yaşam sürmesini sağlamaktadır. Teknolojik gelişmelerle beraber kitle iletişim araçlarının gelişmesi, insanların istedikleri kişilerle mesafe tanımadan kolay bir şekilde ulaşım kurmaları ve istedikleri şekilde iletişimlerini kurarak ticaretlerini ve sohbetlerini yapabilecekleri bir hale gelmiştir. Ayrıca kitle iletişim araçlarının gelişmesiyle beraber dünya gündemi hakkında ve ülke gündemi hakkında var olan sorunlar, haber, haberler, olaylar hakkında insanlar kolay bir şekilde internet aracılığıyla bilgiler elde edebilmektedirler. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Fabrika, insanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla üretim yapan iş yerlerine fabrika denir. Makine, insanların işlerini daha hızlı ve daha kolay yapmaları amacıyla icat edilen teknolojik araçlara makine adı verilir. Teleskop, gökyüzünde var olan gezegenleri, yıldızları, güneşi gözlemlemek amacıyla kullanılan alete teleskop adı verilir.
Soruları metne göre cevaplayınız. Buluş ne demektir? Bilim adamlarının ve mucitlerin insanların ihtiyaçları doğrultusunda yeni bir ürün ortaya koydukları araç ve gereçler, gereçlere buluş adı verilir. Buzdolabı icat edilmeden önce yiyecekler nasıl saklanıyordu? Yiyecekler büyük buz kütlelerinin içinde serin tutulurdu. Tekerlek, haber alma, öğrenme ve eğlenme gibi amaçlarla izleriz. Bulunmadan önce insanlar yüklerini nasıl taşıyordu? Yuvarlayarak, hayvanları kullanarak ya da sırtlarında taşıyorlardı. Hangi amaçlarla televizyon izleriz? Haber almak, öğrenmek ve eğlenmek gibi amaçlarla izleriz. Teleskop hangi amaçla icat edilmiştir? Ay'a ve gezegenlere bakmak için icat edilmiştir. Metne uygun iki başlık bulunuz. Buluşlar çok güzel, yeni buluşlar, buluş yapalım gibi başlıklar olabilir. Zıt anlamlı kelimeleri aynı renge boyayınız. Üzüntü, sevinç, gece, gündüz, hafif, ağır, ödül, ödül, ceza, savaş, barış, evli, bekar, yaşlı, genç, sevinç, üzüntü, zarar, kar, aşağı, yukarı gibi. Buluşlar hayatımızı nasıl etkilemiştir? Geçmişten günümüze kadar yapılmış olan buluşlar hayatımızı sürekli olarak kolaylaştırmış, insanların günlük hayatında var olan iş yükünü azaltarak insanların daha rahat bir yaşam sürmesini sağlamıştır. Ulaşım alanında yapılan buluşlar ile beraber insanlar daha rahat ve konforlu bir şekilde bir yerden bir yere en kısa sürede gidebilir, gidebilir. Aynı zamanda da rahat ve kazanç elde ettiği ifade edilebilir. İletişim alanında yapılan buluşlar ile beraber insanlar birbirleriyle kolay ve ucuz bir şekilde iletişim kurmuş, mesafe tanımadan iletişimlerini devam ettirmiş, ayrıca dünya ve ülke sorunlarının sıkıntıları haberleri hakkında hızlı ve güvenilir bilgiler almışlardır. Ayrıca yapılan buluşlar ile beraber ev içerisinde ve gün içerisinde yapılacak işleri yapabilerek teknolojik aletler ile beraber iş yükümüz azaltılarak kendimizi daha rahat bir yaşam tarzına adapte olmamız sağlanmıştır. Kısa çizgi ile ilgili verilen bilgileri okuyunuz. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılır. Birbiriyle ilgili kuran iki, iki isim arasında kullanılır. Matematikte eksi işareti yerine kullanılır. Kelimeleri hece, hecelerine ayırmak için kullanılır. Ayşe ve Mert bayram ziyareti için dün yola çıktılar. Ankara-İstanbul arası yaklaşık beş saat sürer. on altı eksi dört on ikidir. Öğrenciler sözcüğü dört heceden oluşur.
Kısa çizginin kullanımına örnek uygun cümleler yazınız. Cümle kurarken ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına sonuna konur. Küçük bir sürü yaklaşık dört inekle birkaç keçi bize doğru geldi. Arasında ve, ile, ila, d, e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında kullanılır. Biz İzmir Gaziantep otobüsüne bindik. Parkta üç dört tane köpeği sevdik. Matematikte çıkartma işlemlerinde eksi niyetine kullanılır. elli eksi yirmi otuz. Sıfırdan küçük değerleri negatif sayıları göstermek için kullanılır. Buz eksi iki dereceydi. Satıra sığmayan kelimeleri ayırmak için satır sonuna konulur. En sevdiğim arkadaşıma güzel bir hediye aldım. Yemek yerken ağzımızı kapatmalıyız. Cümledeki yazım yanlışı yapılmış kelimeleri bulup cümlelerin doğrusunu yazınız. Dün Ankara'da kar yağdı. Arkadaşım mektubu P T T ile göndermiş. Ümit Ayvalık ilçesinde doğmuştur. Ülkemiz Asya ve Avrupa kıtaları arasında yer alır. Abim İstanbul Üniversitesi'ni kazandı. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.